Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle pastanelerden aldığınız görseli ve lezzeti aratmayacak harika ev yapımı pastane poğaçası tarifimi paylaşmak istiyorum. Bunun için malzemelerimiz 4,5 su bardağı yaklaşık olarak elenmiş un, 2 yumurta, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı şeker, 1 paket kuru toz maya ve varsa mutlaka çok güzel bir lezzet aroma kattığına inandığım 1 çay kaşığı mahlep. Yarım su bardağı ılık su. Tüm malzemelerimiz bundan ibaret. Yapılış aşamasında öncelikle ılık suya kuru malzemelerimizi ekliyoruz. Mayanın güzel etkileşim vermesi için karıştırıyoruz. Çözülmesini sağlıyoruz. İyice karıştırdıktan sonra hamurumuza ortasını havuz şeklinde açarak sıvı malzemesini ekliyoruz. Margarin ve yumurta akı sırasıyla tüm malzemeleri ekleyip mayalı hamurlar gibi çok fazla yoğurma işlemi uygulamadan tüm malzemelerin karıştığına emin olacak kıvama gelene kadar karıştırdığımız hamurumuzu yaklaşık olarak 20 dakika dinlenmeye bırakıyoruz. Bu şekilde kulak memesi dediğimiz kıvamda, çok sert de olmayacak, çok cıvık da olmayacak, ele yapışmayacak kıvamda hazırladığımız hamurumuzu 20 dakika dinlendirdikten sonra elimizi ilk aşamada bir kere yağlayarak şekil verme aşamasına geçiyoruz. Dilerseniz içine koyacağınız malzemeleri hamuruna ekleyerek dereotu, taze soğan, havuç, peynir bu şekilde çeşitli poğaçalar da yapabilirsiniz. Ben içine koymayı tercih ettim. Hazır poğaça şekli vermeyi tercih ettim. Bu şekilde ilk olarak mandalina büyüklüğünde aldığımız hamuru beze haline getiriyorum ki şekli daha muntazam olması için. İç malzemesini koyarak üstünü kapatarak yalnızca iki kenarından hafif bastırarak hazır poğaça şekli alması için yaptım. Tepsilere dizdim ve vaktiniz varsa mümkün olduğu kadar 1 saate yakın tepsi mayası alması için dinlenmeye bıraktım. Ben mayalanma sürecine geçmeden önce yumurta sarısını sürüyorum ki yumurta sarısını sürerken mayalanmış poğaçalar ezilmesin. Mayalanmasına, daha güzel puf puf kabarmasına engel olmasın diye tepsiye dizdiğim, şekil verme aşamasını bitirdiğim Poğaçalarıma yumurta sarısını sürdüm. Bir çatal yardımıyla hazır poğaça şekli alması için üzerine çizikler attım ve susam serperek fırına gönderdim. 1 saat tepsi mayasından sonra ve harika, dışı çıtır, içi yumuşacık, enfes pastane poğaçamız afiyetle servise yenmeye hazır hale geldi. Tarifimi deneyebilir, gerçekten afiyetle yiyebilirsiniz. Ve bu tariften sonra hazır poğaça almaktan vazgeçebilirsiniz. Çok daha ekonomik, çok daha sağlıklı ev poğaçası yiyebilirsiniz. Servis tabağına aldığım poğaçaları sunuma hazır, sıcak bir şekilde servise sunmaya hazır hale getirdim. Videolarımı beğeniyorsanız beğen tuşuna basarak bana destek olabilirsiniz. Zil butonuna basarak videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı, zil tuşuna basmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın, olur mu? Şimdiden teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.